Bugün Adana'nın trafik problemini masaya yatıracağız. Özellikle işe gidişlerde ve yine iş dönüşü olan 4 ila 7 saatleri arasında Adana'nın maalesef trafiği felce uğramakta. HÜDA PAR olarak çözüme kavuşması anlamında bir ön adım olarak atılması gereken adımlarımızı atacağız. Burası otogar kavşağı. Kavşağımıza özellikle bu alt geçidin yapılmasıyla birlikte buradaki trafik probleminin nasıl giderildiğine dair güzel bir örnek.
Şu yolun haline bak ya. Bir markete gideceğiz, gidemiyoruz. Ama böyle olmaz ki. Bak yola bak ya.
Bura çarşının merkezinden Türkmenbaşı'na bağlayan bir yol, bir cadde. 5'te çıkmış evine gidecek, daha şu saatte yoldalar. Ayıp ya. Yapılıyorsa düzgün bir şey yapılsın. Türkiye'nin en büyük köyü Adana, Adana köy. Battı çıktı yok. Bura ne? Battı kaldı.
Hem zemin geçitlerin özellikle iyileştirilmesi lazım. Bununla ilgili projeler yapılması lazım. Sonuç yani pek rezillik.
İşin çözümü noktasında diyoruz ki bir, trafik probleminin giderilmesi için hızlı bir şekilde şehrimizin valisinin, belediye başkanlarımızın, vekillerimizin bir araya gelip konunun hızlı bir şekilde çözüme kavuşturulması lazım. İki, şehrimizin güneyinde ve kuzey cephesinde bir çevre yolunun mutlaka yapılması lazım. Maalesef Adana'mızda bir çevre yolu yok. Güney cephesindeki çevre yolu için master planının yapıldığı söyleniliyor. Doğruysa bunun ısrarla ve özellikle pratik adımlarının atılması gerekir. İşin çözümünde şunu mutlaka ifade ediyoruz. Yol genişletilmesi ki otogar civarında kavşağımızda yapılmış olan alt geçit ile birlikte orada nasıl müşkilat biraz hallolmuşsa bunun seyrinin Adana'nın bütününde yaygınlaştırılarak işin çözüme kavuşturulması lazım. Bizler HÜDA PAR olarak inşallah bu meselelerin çözümünde elimizden gelen gayreti sergileyeceğiz. Bu konu üzerinde yetkililerimizi de göreve davet ediyoruz.